Bak sen küçük ukalaya. Aklınca bana kafa tutacaksın ha? Narin, ürkek genç kızdan güçlü kadın pozlarına geçince Demir'i elimden alacağını sanıyorsan çok yanılıyorsun.
En çok da bana öyle yabancı bir düşmanıymışım gibi bakması beni kahretti. Üstüne basa basa bey demesi canımı o kadar çok acıttı ki. Onu korumak için her şeyi feda ettim. Aşkımızı bile. Ama canımı en çok yakan onun bu sözü oldu.
Abi.
Demirciğim.
Ben bir teyzeme bakayım.
Şimdiye kadar iyi idare ettin. Ama Bahar geri döndü diye oyunumuzu bozmaya kalkarsan hesabını Bahar'dan sorarım. Bu eve dönerken acı çekmeyi kendisi tercih etti. Bundan sonra Bahar'ın ne kadar acı çekip çekmeyeceğine sen karar vereceksin. Eğer Bahar'a bir metre bile yaklaşacak olursan ona hayatı zindan ederim, anladın mı beni?
Sen ne sanıyorsun? Bana şunu yaptırdıktan sonra Bahar'a aşkımı ilan mı edeceğim?
O kadar büyük bir risk alma durumundan bahsetmiyorum bile. Sadece benim istemediğim en ufak bir şey yapmaya kalkarsan anlaşmamızı bozarım. Anlaşıldı mı hayatım?
Demir oğlum niye acele ettirdin bizi? Nişanlınla biraz daha vakit geçirseydin ya.
Yok teyze, hadi gidelim.
Benim de uykum geldi zaten, gidelim.
Hacer'cim.
Buyurun hanımım.
Yarın sabah erkenden burada oluyorsun şekerim, tamam mı? Mersi.
Tabii hanımım. E, tabii ki muhakkak.
Neyse hadi.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Çantamı içeride unutmuşum ya.
Tamam, siz arabaya geçin, ben alıp gelirim.
Benim yüzümden de abim şimdi o Aysun cadısına yüz yüze gelmek zorunda kalacak.
Aysun Hanım beni sabah erkenden çağırdığına göre kesin bu konakta bana iş verecek.
Hadi teyzeciğim, arabaya gidelim biz. Abim gelecek, hadi. Hadi.